Medyayı elinde tutanlar, iktisadi dünyayı, hatta işte ilim dünyasını, akademiyayı elinde tutanlar sürekli korku yayarak insanlığı etkilemeye çalışıyorlar ve buradan da bir sömürü düzeni oluşturmuş vaziyetteler. Zaten kapitalizm demek sömürü demek. Bunu hem parayla yapıyorsunuz hem zihinleri korkutarak insanları felç ederek yapıyorsunuz. Bunlardan birkaç tanesi mesela örnek verirsek işte dünyanın sonunun insanların elinden çıkacağını iddia ediyorlar. Yani bu kadar gerçekten komik. Yani bu ayetleri bilen yani bir müminin, biz tabii insanlar her şeyi söylerler. Ellerinde güç var, medya var, şu var, bu var. Onlar hakim olabilirler. Biz burada müminleri uyarı görevimizi yapıyoruz.
Tabii.
Bir mümin asla böyle şeylere prim vermez. Bir müminin burada yapacağı şey gülüp geçmektir. Yok efendim işte nükleer silahlarla, işte savaşlarla dünya yerinden oynayacakmış, yörüngesinden kayacakmış. Yok işte kıtlık olacak. İnsanlar o kadar çoğalmışlar ki Allah Teala'nın bu kadar yeryüzünde yarattığı yiyecekler, şunlar bunlar insana yetmeyecekmiş. Hatta şimdi işte hayvanları öldürmeyin, yapay et yapıyoruz vesaire diye böyle o kadar artık ileri gitmiş vaziyetteler. Mesela ne zaman dünyaya yakın bir gök cismi geçse bütün söylenen şey büyük bir korku oluşuyor. Acaba dünyaya çarpacak mı? İşte oraya füze gönderip yörüngesinden çıkartabilir miyiz falan <laughs> diye. Şimdi bu sıcak günlerde de havalar biraz ısındı mı hemen, hatta biraz fazla yağmur yağdığı zaman, biraz fazla soğuk olduğu zaman da öyle. Küresel ısınma, bittik. İşte dünya artık yaşanmaz bir hale geliyor. Ne yapalım? Mars'a gidelim <laughs> diye böyle.
Şey,
Şimdi hatta işte medyada başlık atmışlar, haber yapmışlar. İşte Mars'tan dünyaya insanlığı bitirebilecek, işte bir dev bir pandemi yaratabilecek işte bir takım organizmalar gelebilirmiş, şu olabilir, getirilebilirmiş falan. Haberin içeriğine bakıyorsunuz hiç alakası yok ama başlığı öyle bir atıyor ki tabii işte medyayla insanları yönlendireceği için korku salıyorlar. Oysa Allah Teala insanların fesat için bu dünyada gayret göstereceğini zaten bu bu işin kuralı olarak koymuş. Zaten bu düzen böyle. Yani burada fesat çıkmıyorsa ya da birileri fesat için gayret göstermiyorsa bir hata var demektir. Bunlar hem kendilerini çok büyütmüş, kibirlenmiş oluyorlar hem de Allah Teala'nın yarattığını çok küçümsemiş oluyorlar. Allah Teala'nın ayetleri öyle görmezden gelinecek ya da işte gözden kaçırılabilecek bir şekilde zayıf değildir. Çok güçlüdür. Tıpkı o güneşin ışıklarının hiçbir yeryüzündeki insan eliyle yapılan ışıklarla engellenemeyeceği gibi Allah Teala'nın kurduğu düzen de insanın eliyle kendisinin üreteceği işte bir takım bombalarla, şunlarla, bunlarla, savaşlarla falan bozulacak bir düzen değildir. Allah Teala Rum suresinin kırk birinci ayetinde "Zaharal fesadu fil berri vel bahri bima kesebet eydin nas liyuzikahum ba'dellezî amilu leallehum yerciun" buyuruyor. Yani karada ve denizde insanların kendi elleriyle yaptıklarından dolayı fesat çıktı. Yani fesat zaten çıkacak. Bu karanın ve denizi kullanan insanın kendi konforunda meydana gelen bir eksiklik.
Yani siz denizleri bozarsanız, orada fesat çıkarırsınız, siz gidersiniz. Biraz zaman geçer, denizler yine kendini kurtarıyor. Yani orada bir sorun yok ki. İşte biz pandemi yaşadık. Bir hafta insanlar on beş gün, birkaç ay içeriye kapandılar. Pandemi de ayrı bir saçmalıktı, onu da bahsetmeye gerek yok. Ama bir hafta dışarıya çıkmadığınız zaman daha ikinci günde iklim düzeldi, hava düzeldi, her yer tertemiz oldu. Doğa kendisini o kadar kolay yeniliyor ki, çünkü Allah Teala'nın ayeti bunlar. Bir insan eli tarafından ya da bütün insanlık bir araya gelse onu yok edecek güce sahip değil ama maalesef şeytanlar bu kadar kibirli, kendilerinin bunu yapabileceklerini düşünüyorlar. İnsanlar sürekli bir korkuyla işte küresel ısınmayla yok olacağız, dünya bitti, işte biz ne kötü bir döneme denk geldik. Hatta şöyle diyenler var. Ya işte ben bu böyle bir dünyaya mı çocuk getireceğim diye böyle, yani gerçekten asla bir müminin, bir Müslümanın aklından geçmeyecek bir e, düşünce tarzı. Oysa dünya her zaman böyle bir yerde. Yani bugün de daha Adem Aleyhisselam'ın iki tane oğlu var, başka kimse yok. Bunlar birbirlerini öldürüyorlar. Yani o kadar ilk günden itibaren dünya böyle bir yer. Bu böyle olmasa bir müminin, bir Müslümin, Allah'a tam teslim olacak bir insanın farkı, değeri nasıl ortaya çıkıyor?
O kadar olacak ya.
Tabii ki böyle olacak. Sonra Allah Teala kendisine işte mesela Nisa suresinde Rabbimiz buyuruyor doksan yedinci ayetinde. Melekler işte kendilerine zalimlik etmiş, kendilerine yanlış yapmış, haksızlık etmiş kişilerin canlarını alırlarken ne oldu size diye soracaklar. Onlar da biz yeryüzünde ezilmiş toplumduk diyecekler. Me- melekler de şöyle diyorlar. Allah'ın yeryüzü arzı geniş değil miydi? Hicret etseydiniz ya. Şimdi bu ifadenin olduğu ve kıyamete kadar kalacak olan bir kitapta hiç insanların dünyadan başka bir yerde yaşayacağı, dünyanın insanlara yetmeyeceğini söylemek mümkün mü? Sonra mesela Mülk suresinin son ayetinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Kul eraeytum in asbaha ma'ukum gavren. Suyunuz çekilse, yani size verdiğimiz su kalmasa. Femen ye'tikum bima'in ma'in. Yani size bu akan suları kim getirecek? Böyle bir ayetin kıyamete kadar duracağı bir kitapta suyun yeryüzüne inmeyeceği bir zaman olur mu? Allah Teala bu ayetle bile sadece her zaman suyu indireceğinin sözünü veriyor. Yani dolayısıyla yok işte sular kirlendi, şöyle oldu, böyle oldu, denizler şu oldu, bu oldu. Bu dünyada artık yaşanmaz, biz başka dünyaya gitmenin yollarını arayalım. E arayın. Yani kazancınızı, insanların emeklerini boşu boşuna sömürmüş olursunuz. Dolayısıyla bir mümin asla böylesi şeylere inanmaz, itibar etmez. Peki ne olacak dünyanın sonu? Allah Teala bunu pek çok ayetinde, sayısız ayetinde söylüyor. Bir kere her şeyden önce bu iş ansızın olacak. Yani insanların öyle beklediği, kendi elleriyle yaptıkları bir şey yüzünden olmayacak dünyanın ya da insanlığın sonu. Allah Teala bunun bir ömrünü kendisi belirlemiş ve bunu kendi belirlediği o son saatte emrini verecek ve aniden buradaki hayat bitecek. Sonra Allah Teala sizi burada yarattık, burada öldüreceğiz, tekrar bu dünyada yeryüzünde dirilteceğiz buyuruyor. Şimdi tekrar bu yeryüzünde dünyada dirileceğiniz bir yer için Nasıl buna buranın yok olmasından, sona ermesinden bahsedilebilir? İnsanlar bahsedebilirler. Allah'ın kitabıyla mesafeleri uzak olan insanlar bahsedebilirler. Ama mümin ve müslim olanlar asla böyle şeylere inanmaz. Güler geçerler.